Artık dörde geçti. kırk altı yaşında bir bayan. Naturallikten yana, doğallıktan yana şikayeti göz çevresi ve alnındaki kırışıklıkların giderilmesi. Ama botoksun ne olduğuna dair bir fikri yok. Daha önce üç sene önce bir kere yapıldı ama ne olduğunu bilmiyorum diyor.
Hı hı.
Sana da soracaklar artık. Tıp doktoru oluyorsun. Diyecek ki alt komşu, mahalleden, yoldan, arkadaş, botoks ne? Botoks ne işe yarıyor? Bunu ama hastalarımızın anlayabileceği bir dilde, dilde anlatman lazım. Basit ama anlaşılır. Mesela botoks ne? Botoks ne işe yarar? Anlat bakalım şimdi hastamıza. Ve senin hastan sana geldi. Sen mezun oldun şimdi. Şimdi bütün e, tıp fakültesi mezunlarının hayali mezun olur olmaz botoks yapmak, dolgu yapmak, para kazanmak. Hemen hepsi. Dördüncü, beşinci sınıftan. Ama nasıl anlatırsın? Anlat bakalım.
E, Clostridium botulinum diye bir bakteri var. O bakterinin toksini aslında enjekte ediliyor. Böylelikle kas e, uyarıları almamış oluyor ve kasılmamış oluyor. Bu yüzden de çizgileriniz oluşmuyor.
Ne kadar süreçte?
dört altı ay arasında gidiyor.
Hı hı.
Sonra tekrarlanıyor bu süreç.
Peki tekrar etmezse daha kötü olur mu?
Evet, kırışıklıklar yer ediyor çünkü oraya. Daha da zorlaşıyor bu süreç.
Hayır, hayır, soru şöyle. Diyelim ki iki defa, üç defa hasta botoks yaptırdı.
Hı hı.
Ee, sonra dedi ki ben bir müddet yaptırmayacağım.
Hı hı.
Eskisine göre daha mı kötü oluyor? Botoksun bir negatif etkisi, dezavantajı var mı?
Hayır. Hayır, bir negatif etkisi yok. Zaten altı ay içerisinde onun etkisi de geçmiş oluyor. O süreçten sonra bir daha yaptırırsanız daha iyi bir yere gidiyor ama daha kötüye gitmemiş oluyor.
Peki diyelim ki hasta, e, söyledim bir bakterinin toksini. E biz bu toksini hastaya enjekte ediyoruz. Bu toksinin onun vücuduna bir zararı var mı? Başka bir yan etkisi var mı? Bir alerjik reaksiyon oluşturabilir mi? Bu toksin ona hayati bir şey yapabilir mi? Sonuçta bir toksin veriyoruz oraya.
Bunun için hocam e, zaten botoksu enjekte etmeden önce onam formunda soruyoruz hani alerjiniz var mı veya neye var diye.
Hı hı.
O zaman alerjisine göre tekrar hani sizinle görüşürler tabii siz doktorsunuz ama e, alerjisi olmadığında enjekte edebiliyoruz.
Sen de doktorsun artık, doktor oluyorsun. Şimdi bak şöyle, aslında sor, soruyu biraz böyle karışık sordum. Şimdi orada bir bakterinin toksinini enjekte ediyoruz, değil mi?
Evet,
Bu toksinin e, amacı yapmış olduğumuz bölgeye e, etki etmesi. Yani sistemik bir etkisi, yani botulismus denen tıbbi bir şey var aslında.
evet, evet.
O toksinin sistemik etki edebilmesi için, değil mi? Hastada başka nörolojik bir takım sıkıntılar çıkarabilmesi için bizim yüzüne yaptığımızın dozunun çok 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 katını yapmamız lazım. Hastalarımıza bunu böyle anlatmamız lazım. Şimdi biz sizin yüzünüze bir toksin enjekte ettiğimizde bu toksin elli ünite, altmış ünite göz çevresi ve alın çevresi. O yüzden yaptığımız alanda kalıyor.